Çok kıymetli izleyenler, herkese merhabalar. Kıymetli Gündem Haber takipçileri, yepyeni bir video haberimizle sizlerle tekrardan beraberiz. Değerli takipçilerimiz, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip altına yorum yapmayı unutmayalım. Değerli izleyenler, Aliyev her şeyi ifşa etti. Ermenistan vatanımızı yok etti. Kıymetli izleyenler, Ermenistan işgalinden kurtarılmış Cebrail'i Zengilan'ı ailesiyle beraber ziyaret eden Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev burada bir takım açıklamalar yaptı. Yaptığı açıklamasında Ermenistan'ın işgal ettiği bölgelerde 54 bin hektar ormanlık alanı yok ettiğini ifade etti. Kıymetli takipçilerimiz, elimize gelen bir son dakika bilgisine göre Ermenistan işgal ettiği bölgelerde 54 bin hektar alanı yok etti. Daha önceki yaptığımız haberlerde Ermenistan Dağlık Karabağ'dan çekilirken birçok evi yakmış, tarihi eserlere zararlar vermiş ve toprak altına binlerce mayın döşemişti. Ermenistan'ın yaptığı bu küstahlığa bir yenisi daha eklendi. Değerli izleyenler, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev yaptığı açıklamasında şunları kaydetti. Ermenistan'ın yaptığı o kadar çok suç var ki artık bunlar saymakla bitmiyor. Dağlık Karabağ'dan çekilirken bütün evleri yok ettikleri gibi birçok ağacı kesip yerlere mayın döşedikleri gibi 54 bin hektar alanımızı yok ettiler. Şimdi Ermenistan çıkmış bize diyor ki Azerbaycan kilisemizi yok ediyor. Biz hiçbir yeri yok etmiyoruz. Yakmak ve yıkmak ancak Ermenistan'ın işidir açıklamasını yaptı. Değerli takipçilerimiz, Ermenistan dünyaya ezilmiş rolü oynamaya devam ediyor. Ama biz Türkiye ve Azerbaycan olarak Ermenistan'ın yaptığı bütün suçları delilli bir şekilde dünyaya servis etmeye devam edeceğiz. Allah Türkiye yar olsun.